Merhaba sevgili Webtekno takipçileri. Bir önceki videoda da söylemiştim fakat son bir kez hatırlatmakta fayda var. İzmobilişim ve Webtekno ekibi olarak inşallah bu belayı atlatabilirsek Mart sonuna kadar evden çalışma kararı aldık. Yani ben de bu videoyu sizlere evimden çekiyorum. Yine bir önceki videoda söylemiştim. Trakyalı şivesi diye de bana biraz takılmıştınız. Şimdi yine söyleyeceğim. Her şeyden önce evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere aslında hayatımızdaki en kirli, en dezenfekte edilmesi gereken şeylerden bir tanesi olan cep telefonlarımızı nasıl dezenfekte edeceğiz, bunun detaylarını anlatacağım. Bunu yapabilmek için de şimdi tezgaha geçeceğim. Yani tepe çekime geçiyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi tezgahımıza geldik. Ben size hemen malzemelerimi sayıyorum. Bir adet cep telefonu, bir adet antibakteriyel temizleme spreyi. Bununla ilgili birazdan size anlatacağım nedir içindekiler diye. Bir adet mikrofiber bez ve bildiğimiz şu aslında aşırı zararlı olan, kulağın içine asla sokulmaması gereken kulak temizleme çubuğu. Şimdi bu bildiğiniz antibakteriyel temizleme spreyi. Bunu hazır halde eczanelerden de alabiliyorsunuz. Elinizde yoksa veya şu dönemde bulamıyorsanız bir sprey şişesinin yüzde yetmişini eczanelerden bulabileceğiniz izopropil alkol, yüzde otuzunu da distile su ile doldurup kendi telefon temizleme spreyinizi yapabiliyorsunuz. Şimdi burada yapmamız gereken ilk en önemli şey telefonumuzu kılıf, kulaklık ne varsa o aksesuarından çıkarmak olacak. Çünkü bu aksesuarı bildiğiniz musluk, su, sabunda da yıkayabilirsiniz. Telefonumuz artık çıplak durumda arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir gösterivereyim sağını solunu. Şimdi yapacağımız işlem antibakteriyel temizleme sıvımızı mikrofiber bezin üstüne bir miktar sıkmak. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Telefona direkt sıkmıyorum. Antibakteriyel bezin üstüne bir miktar sıkıyorum. Ben üç damla sıktım ve temizlemeye ön kısımdan başlıyorum. Hafifçe bastırarak ve mümkünse birden fazla turda şöyle içinize sinene kadar ön kısmını temizliyorum. Evet, yaklaşık bir yirmi saniye kadar sildikten sonra arkadaşlar telefonumu tekrar zemine koyuyorum. Tekrar antibakteriyel sıvımdan sıkıyorum. Ve bu sefer de yapmak istediğim yer telefonun arkası. Yine bu iş, bu sürecin arkadaşlar hani içinize sinene kadar hani bir otuz saniye kırk saniye en azından şu kıyıları, köşeleri vesaire vesaire alalım. Ben yine bunu bir on beş yirmi saniye siliyorum. Evet, telefonun arkasını sildikten sonra yine tekrar antibakteriyel sıvımdan bir fıs iki fıs alıyorum. Ve bu sefer telefonun çerçevesine geliyorum arkadaşlar. Yine bir bölgeyi birden fazla turla silerek ilerliyorum burada. Diğer yanına geçtim. An itibariyle telefonumuzun kaba antibakteriyel temizliğini yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi önemli kısma geldik. Kulak çubuğu. Şimdi günümüzde artık telefonlar biliyorsunuz arkasında kamera çıkıntıları var ve bu kamera çıkıntıların kenarlarına mikrofiber bezle ulaşmak mümkün değil. Bu virüstür bilmem nedir de buralara yerleşmeyi çok sever. Oraları temizlemek için de bildiğiniz kulak çubuğunu alıyorum. Yine antibakteriyel temizleme spreyimle şöyle şunu fıs fıs yapıyorum. Bu fıs fısın ardından şu gördüğünüz ara noktalara temizliğe başlıyorum. Amacım burada bezle ulaşamadığım noktaları temizlemek. Yine içimize sinene kadar hafifçe bastırarak siliyoruz. Aynı işlemi arkadaşlar şimdi şurada gördüğünüz tuşlara uyguluyorum.
Alt kısımdaki ahize ve hoparlör kısmına uyguluyorum. Yalnız burada dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Telefonun içine olabildiğince sıvı kaçırmamaya çalışın. Ön ahize kısmına geliyorum şu aralar için. Ve şu çerçevenin detaylarını da şöyle bir geçeyim ki içim rahat etsin. Şimdi arkadaşlar çıkıntıları da temizledikten sonra tekrar antibakteriyel spreyimiz ve mikrofiber bez yardımıyla telefonumuzu tekrar siliyoruz. Bu arada normalde hani benim telefonumu ben açık yaptım. Normalde Apple bunlara su geçirme geçirmeme garantisi vermiyor ama biz kendi yaptığımız testlerden böyle damlacık gibi unsurlara dayanıklı olduğunu bildiğim için ben kapatmadım. Eğer sizin telefonunuz su geçiriyorsa, yani bu özellikleri yoksa bu işlemleri kapalı yapmanız lazım ve süreç bittikten sonra kılıfınızı takmadan önce telefonunuzu on beş dakikalık bir kuruma sürecine bırakmanız lazım. Şunu garanti edemiyoruz. Telefonunuz şu an yüzde yüz mükemmel temizlendi. Hiçbir koşulda virüs kapmazsınız. Buyurun telefonunuzun üstüne yemek yiyin gibi bir şey söylemiyoruz arkadaşlar. Ancak kendi evinizde, sadece evinizde bulunan ekipmanlarla basit anlamda telefonunuzu en azından dışarıdan içeriye her girdiğinizde bu yöntemle dezenfekte edebilirsiniz. Unutmayalım ki telefonlar gün içinde en çok cebimize giren çıkan ve elimizle muhatap olduğumuz aletlerden bir tanesi. Bu videomuzun da bu cümleyle artık sonuna geldik arkadaşlar. Her videoda olduğu gibi bu videoda tekrar belirtiyorum. Sağlıklı günler yakında. Morallerimizi bozmuyoruz, önlem alıyoruz ve evde kalıyoruz. Başka bir web tekno videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.